Que fez isso.
Ee, uzun bir aradan sonra geldi ve böyle bir performansı, kendi performansını nasıl değerlendirir?
Depois de muito tempo, voltar assim e mostrar um tipo de performance deste tamanho, o que que tu acha?
Ah, não há muito que se possa dizer sobre isso, porque hum, quando estamos no jogo a gente não olha para a estatística, mas sim pensamos aquilo que temos que fazer e pensar sempre em fazer o melhor para a equipe.
Tabii ki böyle bir istatistik yapma amacıyla hiçbir zaman sahaya çıkmıyorsunuz. Sahaya çıktığınızda elinizden gelen en iyisini yapmaya, ekip için faydalı olan şey neyse onu yapmaya çalışıyorsunuz. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Tabii böyle rakamların çıkması da sevindirici.
Penaltı pozisyonu çok konuşuldu, çok tartışıldı ve birçok e, eski hakem yorumcusu da penaltı olduğunu söyledi. E, bu pozisyonla ilgili olarak
Sobre aquele posição de pênalti, sabe? Fizeram comentários, ex-juízes também fizeram comentário que pode ser pênalti. Você gostaria de falar algo sobre essa posição?
Não há nada para dizer, todos nós cometemos erros. Um, para nós, nós temos a certeza que aquilo era penalti. O árbitro não, não entendeu dessa forma, por isso não, não há nada que se possa fazer neste momento.
Yani çok fazla da yorum yapmak istemiyorum çünkü her insan hata yapabilir. Yani bana göre penaltıydı. Bazı insanlara göre penaltı olmayabilir ama bence açık bir penaltıydı. Yani vermemeleriyle ilgili de bir sıkıntı yok. Dediğim gibi herkes hata yapabiliyor.
takım olma yorumla yeni oyuncularla beraber alışmaya başladılar. Önümüzde e, bu ligin önemli ekiplerinden biri e, Başakşehir var. E, onunla ilgili olarak Başakşehir maçıyla ve genel takımın durumuyla alakalı.
Você veio novo e temos novos jogadores e a equipe está tendo, tá, tá tentando dar um, sabe, desenvolvimento cada jogo que passa e vamos jogar contra uma equipe bem forte, Başakşehir. O que que tu acha sobre esse jogo e sobre em geral pode dar daqui para frente com essa nossa equipe?
A gente tem que olhar para nós, temos que fazer o nosso trabalho, não, não olhar para os adversários. Temos uma boa equipa e iremos trabalhar que é para conseguir objetivos uh, jogo a jogo e teremos, e teremos que olhar sempre assim.
E, şu anda e, zaten ligin sonlarına doğru gelmeye başladık biliyorsunuz. E, bulunduğumuz pozisyonda belli. Artık bizim bundan sonra maç maç bakmamız gerekiyor. Yani rakip kim olursa olsun her maç zor geçecek. Her maç çetin geçecek. O yüzden bizim için yapmamız gereken kendimize bakmak, futbolumuza bakmak. Yeni oyuncular dediğiniz gibi evet katkı sağlayacak. Ben de onlardan biriyim. Ama bizim ilk etapta rakiplere değil kendimize bakmak, oyunumuzu geliştirmek ve maç maç bunu daha da ileriye taşımamız gerektiğini düşünüyorum.
Alıştı mı Rize'ye?
Você conseguiu acostumar até agora? Para cá? Era easy.
É um, está a ser um bocado, está a ser um bocado não tão fácil como aquilo que eu esperava, mas sim, vou, vou-me habituando.
Yani şu anda tabii alıştım demek çok <laughs> sağlıklı bir cevap olmaz. Daha yeni geldim. Hani yavaş yavaş alışacağımı düşünüyorum buraya.